Merhabalar. Bugün Mükellef'ten Global Satış ve İş Geliştirme Müdürü Ardınç bizlerle olacak. Peki, şimdi az önce biraz vergilerden konuştuk. Birçok ülkedeki farklı e, rakamlardan konuşmuş olduk. Peki yurt dışında bize sağlanan vergi muafiyetleri neler?
E şöyle, şimdi e, bir Türkiye'nin sağladığı var. Yani siz eğer yurt dışına bir e, hizmet sağlıyorsanız, hizmet ihracatı yapıyorsanız, e, bir de mikro ihracat diye bir ayrı bir şey daha var. Şimdi bunların ikisinde sizden K D V almıyor Türkiye. E, bir de gelir vergisinde de bir yüzde elli indirim uyguluyor size. Bu Türkiye'nin sağladığı avantajlar. Bir de yurt dışında bir firmaysanız bunun avantajları da var. Şöyle, az evvel bazılarından bahsettim, bahsetmediklerimden bahsedeyim şimdi. Ya mesela bir İngiliz firmasısınız ve Amerika'ya satış yapıyorsunuz. Yani baktığınız zaman İngiltere'den ihracat yapıyorsunuz siz. Bu kavramda siz V A T'ye zaten tabi olmuyorsunuz. Çünkü bu bahsettiğim az evvelki mesela K D V kavramı zaten seksen beş bin pound'a kadar İngiltere içinde bir muafiyet var. Fakat ihracat için muaflar zaten. Yani zaten İngiltere'den çıkan ürünler için muafiyet var. İngiltere içi için seksen beş bin pound'dan öyle bir barem koymuşlar. Aynısı Estonya için de geçerli. Böyle bir e, avantajlar var. Amerika'da da e, yine ilk başta bahsetmiştim. Bazı eyaletlerde e, iyi bir vergi avantajları var. Yani dört vergiyi bir vergiye düşürüyor, iki vergiye düşürüyor. Sadece ikisiyle muhatapsınız gibi bir durum var orada da.